ATATÜRK YAZAR. Sordum seni dağına taşına Türkiye'min, herkes kendinden emin. Yükseldi gür sesle, umutlar, sevgiler, o biziz, o biz deriz.
Hepimiz bir parçayız Atatürk'ten, bütün dünya Atatürk'ü anar. Atatürk'e şaşar. Her şeydir o Türkiye'mde göller, ırmaklar, ormanlar. İmza imza ATATÜRK YAZAR.
Hepimiz bir parçayız Atatürk'ten, bütün doğa Atatürk'ten anar, Atatürk şaşar. Her şeydir o Atatürk'ümde. Göllerde ırmaklar, ormanlar, imza imza ATATÜRK YAZAR.